Kıymetli hocam, Hazreti İbrahim büyük bir peygamber ve Kur'an-ı Kerim'de de çok fazla hayat hikayesi anlatılan bir peygamber. Allah Azze ve Celle Hazretlerinin bırakın kurduğu her cümle, kullandığı her kelimenin bile bir hikmete mebni olduğu dikkate alınırsa, Hazreti İbrahim üzerinden kıssalandırılan ve bize anlatılan süreçler oldukça dikkate değer sonuçlara da sebep olmalı. Her ne kadar biz kıssa deyince hikaye anlasak, Kur'an kıssası deyince mitoloji ya da benzeri şeyler gelse de evvel emirde birçoğunun aklına, hakikat öyle değil. Ben size şimdi Hazreti İbrahim üzerinden hocam bir soru soracağım. Hocam Hazreti İbrahim Allah'a bir soru soruyor. Diyor ki, ey Rabbim bana ölüleri nasıl dirilttiğini göster. Rabbi erini keyfe tuhyil mevte. Ve hocalarım bu soruyu bir peygamber olarak soruyor. Bir peygamber kendisine Habibim diyen Rabbine ölüyü nasıl diriltiyorsun diye soru soruyor. Allah Azze ve Celle Hazretleri de sen ne diyorsun demiyor. Evelem tü'min. İman etmiyor musun yoksa diyor. Hazreti İbrahim'in cevabı çok enteresan. Bela, tabii ki iman ediyorum ey Rabbim. Onda sıkıntı yok. Velakin liyetmeinni galbi. Fakat diyor kalbim tatmin olsun. Şimdi buradan size yönelteceğim sorunun zemininde biraz da akıl kalp ilişkisi olacak. Ben Hazreti İbrahim'in, Hasan Hocam dedi ya, akıl bizatihi kendi çalışma sistematiğiyle aşkın olana ulaşır. Tanrı'yı bulur. Allah Azze ve Celle Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İbrahim üzerinden zaten bize bunu öğretiyor. Babası puthanede çalışan biri ve Hazreti İbrahim henüz genç bir delikanlı ve insanların kendi elleriyle yaptıklarına tanrısal vasıflar yüklemesini hiç tırnak içerisinde mantıklı bulmuyor. O aklına yatmıyor. Aklını henüz genç yaşında kullanmaya başlamış. Sonra işte o panayır zamanı bilinen hikaye, putları kırıyor, baltayı en büyüğünün boynuna asıyor, geliyorlar diyor ki işte o yaptı. Diyorlar ki ya o nasıl yapar? Diyor ki iyi de siz ona tanrı diyorsunuz. Bak sorgulama çok enteresan. Hocam bu akılla yapılıyor değil mi Hasan Hocam? Bu sorgulama.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi burada anlaşalım.
Hocam, akli selim kavramımız var ya, akli selim.
Sonra buyurun.
Samet Hocam açıklayacaktır zaten hocam.
Aklı selim, kalbi selim, zevki selim, onları da inşallah.
Evet, tabii evet, evet. Yani eğer akli selim varsa dediğiniz noktaya varılabiliyor.
Sonra hocam mağara metaforunda aya bakıyor. Diyor budur. Çalıştırdığı aklı maddi alemden tatmin olmuyor hocam. Aynı söylediğiniz gibi maddi alemi bir aşıyor. Ama yine de görüngüler üzerinden ayı görüyor, budur. Yıldızları görüyor, budur. Güneşi görüyor, budur. Sonra her üçünün de gelip gittiklerini görünce ben diyor batıp giden şeyleri sevmem. Hocam mutluluğu zevkle yan yana getirdiğimizde servet, şehvet, şöhret bunların hepsi batıp giden şeyler, bitiyor yani. Neticede neyden zevk alırsanız alın bir kapasite var. Diyelim alkol. Bir noktadan sonra artık daha içemez oluyorsunuz. Bitiyor, diğeri bitiyor, öbürü bitiyor.
Bitici şey haz ve mutluluk vermez. Buradan hemen haz peşinde mutlu olmaya çalışan kardeşlerimize de bu mesajı vermiş olalım. Hazreti İbrahim ne diyor hocam? Ben diyor bitip giden şeylere, batıp giden şeylere itibar etmem.
Hı hı.
Hocam aklıyla ulaştığı Allah onu peygamber olarak tayin ediyor. Bu da tamam. İman devreye giriyor. Fakat imandan sonra Hazreti İbrahim aklını kullanmaya devam ediyor ve Rabbine diyor ki ölüleri nasıl yarattığını bana göster. İmandan sonra hala aklın bu şekilde çalıştırılması ve Allah'a böyle bir soru sorulması, imana rağmen kalbin tatmin olma arayışı bir kelamcı olarak akıl dediğimiz şey Allah'ı bulmaya götürdüğünde, onu bulduğunda, iman ettiğinde bile çalışmaya devam eden bir şey olmalı değil mi? Hazreti İbrahim'in örneğine baktığımızda.
Evet, tabii ki.
Yani iman aklı tatile gönderen bir şey midir?
Hı hı. Değildir tabii ki. Teşekkür ederim hocam. Yeni yayın döneminizi tebrik ediyorum.
Ha, çok sağ olun hocam.
İzleyicilerimize de selamlarımızı iletiyorum. Hasan hocamla güzel bir teorik çerçeve çizildi. Tabii aklın önemi çok değişik açılardan izah edildi. Bunlar bence tatminkar oldu. Şunu söylemek lazım. Hazreti İbrahim tabiatına uygun davranması gerekir dedi ya hocam.
Hı hı.
Hazreti İbrahim zaten tabiatına uygun olanı yaptı. Yani insan, burada tabii bilgi meselesine girmek gerekecek bir sonraki aşamada. Kabaca konuşmak gerekirse insan Kur'an-ı Kerim'de hep böyle anlatılır. Yani insanın yaratılışı, insanın Tanrı ile arasındaki ilişki, yani Allah'ın insandan beklediği şeyler hep karşılıklı bir anlaşı, uzlaşı, muvada üzerine. Yani burada bir çelişki, zorlama, bir icbar söz konusu değil. Hikmet diye bir kavram kullanıyoruz. Yani hikmete ulaşmanın aracı akıl. Yani Kur'an'ın en güçlü kavramlarından bir tanesi değil mi? Hikmet, illet, gerekçe.
Ve hocam bugün yaşadığımız bence en büyük sıkıntı bu. Hayatımızda bir dünya hüküm var ama ne yazık ki pek az hikmet var.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi hükümlere akıl zaviyesinden bakmayınca ister istemez hikmete de ulaşamıyoruz.
Hı hı.
Bu sefer ne oluyor hocam? Hikmetsiz hüküm kimi meselelere kör, kimi meselelere sağır oluyor. Hüküm bu diyorsun, bitiyor. Halbuki azıcık aklını çalıştırıp hikmetine dair bir projeksiyon geliştirebilsen, hükümler de bu sefer canlı olacak.
Tabii ki.
Hayata doğrudan müdahale edebilecek, sorun çözebilecek.
Hüküm hocam illetsiz olmaz. Yani bir hükmü verdiğiniz zaman gerekçeyi makul bir şekilde, bakın dikkat edin, aklı yine akla uygunluğu, önce akla uygunluğu ve insana tabiatına uygunluğu yönünden konuşuyoruz. Yani kapılar hep oraya açılıyor. Bunu bir kere iyi oturtmamız gerekecek. Ya hüküm de öyle. Ya analizlerini yaptığımızda karşımıza çıkıyor. Şimdi Hazreti İbrahim az önce söylediğiniz gibi. Şimdi hikmet.
Yani hikmetini araştırıyor. Yani bu hareketin hikmeti nedir? Ölüler nasıl diriltilir? Normalde insan aklı ölülerin öldükten sonra yeniden diriltilmesi noktasında aciz kalır. Yine bir başka örneği peygamberimize de yapıldı. Yani şu kum tanesine dönüşmüş insan kemikleri yeniden mi diriltilecek?
Çürümüş kemikleri kim diriltecek?
Yani bu nasıl mümkün olacak değil mi? Bu nasıl mümkün olacak? Zaten insanı biraz da aciz bırakan, biraz da iman konusuna çeken saikler, yönler, vücuhlar burası. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de hocam ilginç bir şekilde akıl çok değişik kavramlardan vurgulanır. Sadece akıl denilmez. Bildiğimiz üzere tedebbür, tezekkür, tefekkür, mesela teemmül, fuat mesela çok ilginç bir kavram.
Teemmül.
Lüb ve kalbin merkezinde, ya akılla kalbin aynı anlamda kullanılması ve işte hocamın da örneklerini verdiği büyük imamlardan Maturidi'nin de söylediği gibi yani akleden meleke. Kalp burada bir organ değil, kan pompalayan, bizi hayatta tutan bir organ değil sadece. Bu kavram değil. Bir de şunu da vurgulamak lazım. Şimdi kalp kavramı aklı karşılar, doğrudur. Ama kalp kavramından şunu da anlamamak lazım. Yani bir zevk aracı, bir müşahede ve dini tecrübeyle ulaşılan, bu bizim İslam düşüncesinde sufilerin müşahede yoluyla eriştiği kalbi kastetmiyorum. Bu başka bir epistemik alan. Özellikle bunu kastetmediğimi mutlaka belirtmek isterim. Çünkü burada vurguladığımız şeylerin fuat, lüb, işte elbab, Kur'an-ı Kerim'in bunları yani hakkıyla düşünenler dediği şey burada herkes tarafından sorgulandığında, doğru akıl yürütmeler ortaya koyulduğunda herkesin evet budur makul olan, doğru budur dediği şeyler üzerinde, yani kişisel tecrübeyle işte bana zuhur eden veya size tecelli, hayır tabii yani o başka bir alan.
Müşahedelerden bahsetmiyoruz. Hocam Kur'an-ı Kerim bunu 3 veriyle adeta ortaya koyuyor. Ben diyor size semi verdim, basar verdim ve efide verdim.
Hı hı. Hı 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 hı. Hı hı hı.
Yani bunları birlikte kullandığınızda ulaşabileceğiniz yaklaşık sonuçlar sizi bana kul kılacak bir havzaya toplayacaktır.
Hı hı. Dikkat ederseniz
Orada semi, basar ve efidenin birlikte kullanılması da oldukça manidar hocam.
işte bizi bilgi sürecine itiyor. Yani duyularımıza hitap eden süreçleri aktive ediyor. Yani burada şunu anlamak gerekebilir. Tabii aklı teorik olarak konuştuk, pratik olarak da konuşacağız, konuşuyoruz ama klasik tabirlerle işte akıl bilgi veren bir cihaz. Aslında bir organ yönü de var. Sadece teorik yönünü konuşurken bir organ yönü de var. Cihaz, bunu böyle ete kemiğe bürünmüş bir organ olarak söylemiyorum. Akıl aynı zamanda bilgi veren bir cihaz. Fakat aklı asıl değerli kılan ve Allah Teala'nın bu kadar önemsemesini, bu kadar Kur'an'ın merkeze akıl ve onunla ilişkili kavramları alması veya peygamberin işte makuliyet içerisinde bir peygamberlik yapması, işte hayatının dengeler ve makuliyet üzerine oturması buradan kaynaklanıyor. Yani aklın çıktıları önemli.
Bugün karşımıza çıkan sorunlardan önemli bir kısmı aklın çıktılarını doğru analiz edememek. Yani aklın bilgi süreci var. Madem bilgiye yarayan, bilgi bulmamıza yarayan bir cihaz. O zaman akıl bu melekeyi kullanacak, yani bu özelliğini kullanacak. Az önce de söylediğiniz gibi işte marifetullah, o bir bilgidir. Allah'ın bilgisi bir bilgi çeşididir. Allah'a ulaşmak veya onun delillerine, ayetlerine vakıf olmak, işaretlerine vakıf olmak yine bir bilgidir. Hazreti İbrahim'in Allah Teala'nın nasıl olur da bir ölüyü yaratır? Tabii ki yaratır, yaratabilir. Yani kudret açısından değil, yaratabilir. Fakat nasıl yani? Bunu nasıl yapabilir? Nasıl yaptı? Onu öğrenmek istemesi de yine hocam dikkat edilirse bilgi sürecinin aydınlanması gereken alan olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
İşte bunu aklın bilgi ile mutlaka sağlam bir zeminde ilişkisinin kurulması ve en önemlisi de bizim klasik düşüncedeki alimlerimiz hep bunu söyler. Nazar diye bir kavram kullanırlar. Yani bu nazar şu: aklın sistematik, temel mantık ilkeleriyle çelişmeyen, ana tümeller üzerinden yürümesini bilen güçlü delillerle tabiatına uygun, hocamın o şeyi çok önemli, tabiatına uygun bir şekilde bilgi üretmesini sağlatmak.
Hı hı.
Yani akıl yürütmek diyoruz, istidlal diyoruz, işte tefekkür diyoruz belki daha derinlikli yönüyle. Burası önemli. Yani akla sahip olmak, aklın önemini vurgulamak tabii ki önemliydi. Bir de çıktıları üzerinden hareket etmek. Şimdi evet, akıl hepimizde Allah'ın, yani insanoğlunun Allah'ın vermiş olduğu büyük bir nimet. Fakat bir de kavrayış melekemiz var. Yani bu aklı kullanma, bu kapasiteyi etkin kullanma. Yine Kur'an'ın kavramıdır aklın etkin kullanılması. Ancak aklını etkin kullananlar hakkıyla bilebilirler. Aklını düz kullananlar değil. Bunu da diyebilirdi Kur'an, demedi yani.
Hı hı.
Aklı etkin kullanmak orada özellikle vurgulandı. Demek ki akıl herkes tarafından etkin kullanılmıyor. Bunu zaten müşahede edebiliyoruz. Görebiliyoruz, gözlemliyoruz.
Hocam hem İmam Maturidi'nin hem Gazali'nin hani insanlar üzerinde yaptığı tasniflerde işte toprak örneği güzel bir örnek.
Hı hı. Hı hı.
Kimi toprak vardır suyu kendiliğinden verir.
Hı hı.
Kaynaktır, gider içersiniz. Kimi toprak vardır siz biraz sondaj yaptığınızda suyu verir. Kimi toprak vardır hocam <laughs> çoraktır, ne kadar kazarsanız kazın su falan vermez. Aklın etkin kullanılması herhalde hakikaten belli bir zümreye belki de has bir özellik olsa gerek.
Burada şunu düşünelim.
Ulul elbab.
Tabii ulul elbab, özellikle hakkıyla düşünmek tabirini kullandım o çevirisinde.
Hı hı.
Hakkını vermek, aklın hakkını vermek lazım. Yani aklın hakkını verebiliyor muyuz? Temel soru belki de bu. Akıl herkeste var. İşte burada zeka seviyeleri farklı, kavrayışlar farklı. Bizim klasik İslam düşüncesindeki alimlerimiz de aynı şeyi söyler. Zeka seviyeleri farklıdır derler yani. Kavrayış seviyeleri farklıdır. Çünkü neden? Nazarı, yani sistematik akıl yürütmeyi herkes, hocamın aklı selim dediği, yani aklın kapasitesini etkin kullanabilmeyi, ya bir bilgisayarın veya bir altınızda 6 silindir 8 silindir motora sahip kocaman bir araç var ama siz 40-50 kilometre hızı geçemiyorsunuz. Düşünün yani, böyle bir aracı kullanamıyorsunuz. Temelde konuştuğumuz meselelerde bu önemli bir nokta.
Hocam kanaatinizce Bu hepimizin zihnindeki bu motor aynı silindir sayısına mı sahiptir? Ne düşünüyorsunuz? Ya daha anlaşılır sorayım seyircilerimiz için.
Burası...
Yani akıl dediğimiz şey tırnak içerisinde her neyse potansiyel olarak hepimizde aynı kuvveye mi sahiptir?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Biyolojik açıdan hocamın da vurguladığı gibi bir sıkıntı yoksa, yani sağlık açısından, aklın etkin kullanılabilmesi açısından bir sorun yoksa aynıdır. Öyle olmazsa teklif adil olmaz. Yani düşünün, Allah belli başlı insanlara bu dinin iyi anlaşılması için aklı çok gönderdi. Ya işte burada söylemek istediğim o gönderilen akıl değil. Kavrayış, zeka, yani bu aklı etkin kullanabilme.
Hı hı.
Belki çok az delille bile, biz bugün mesela çok delille Allah'a giden yolları çok delille yürütüyoruz. Yani ilim erbabı olmak hasebiyle. Maturidi'nin de söylediği gibi ilim yokken de bu bilinebiliyorsa, yani doğal yolla, doğal delillerle bilinebiliyorsa demek ki burada aklın temelde insanlara ortak zeminde birçok şeye vakıf olabilmek anlamında eşit geldiğini gösterir. Ha biz bunu şu anlamda söylemiyorum. Tabii ki kavrayışlarımız farklı. İlim, bilgi, aklın kapasitesini de daha etkin kullanmak anlamında önemli. Yani işte iyi bir araç var ama yol güzel değil, bu sefer aracı kullanamıyorsunuz. Yol da önemli. İyi bir şoför olmak önemli. İşte burada aklı selim, o sağlam, bütün kapasitesiyle kullanabilme, amacına uygun, tabiatına uygun kullanabilmenin de yöntemlerini bilmek lazım. İşte bilgi zeminini iyi anlamak lazım. Mesela aklın varlığına en büyük tehdit inkar etmektir. Yani aklı inkar etmek, aklın çıktılarını inkar etmek veya ben özellikle şunu da çok önemsiyorum. Aklı tahfif etmek, tezyif etmek. Şimdi metodoloji açıdan baktığımızda aklı inkar edenler daha başka açıdan değerlendirilir. Aklı tezyif edenler, hafif görenler. Akıl çok da önemli değil. Yani bize ne öğretebilir ki? Birçok konuda bize başka şeyler lazım diyenler ayrı ele alınır. Fakat çıktılarına bakalım mı? Buyurun beraber bakalım. Çıktılarına bakalım. Aklı inkar edenler diyor ki Allah'a hiçbir şekilde ulaşılamaz. Ve aklı hafif alanlar, ya Allah kendini göstermediği sürece, farklı yönlerden konuşuyorum, biz Allah'a akılla ulaşamayız. Şimdi bunların çıktıları üç aşağı beş yukarı aynı yanlış sonuca gidiyor. Nasıl bunu değerlendirmek lazım? Yani akıl yürütmenin sağlıklı oluşması açısından söylüyorum. Maturidi'den yola çıkacağım yine. Aklı inkar edenlerin elinde tek bir delil vardır. O da yine aklı kullanmaktır der yani. Aklı inkar etmenin, aklı reddetmenin veya ben oraya bir ekleme yapayım, aklı zayıflatmanın, küçük görmenin, hakir görmenin de tek yolu, tek delili yine akıl kullanmak. Aklın kaynağı Tanrı'dır. Değil mi? O onun bahşidir, onun nimetidir bize.
Hı hı.
Allah Teala'nın bize akıl en büyük nimet. Değerin kaynağı da Tanrı'dır. Çünkü akıl değer koyuyor. Ahlaki değerleri akıl izah ediyor. Allah'ın bu iyidir dediği şeyi akıl, evet bu gerçekten iyiymiş. Allah Teala doğru söylüyor. Yani bütün bu doğrulamaları, sağlamaları yapan şey zaten akıl yani.
Değerin kaynağı Allah, aklın kaynağı Allah. Yani burada bir çelişki zaten mantık açısından uygun değil. Bir çelişki söz konusu yok. Alanlar arasındaki izahlarda mesela ben örneğimde tekrar etmek istiyorum. Şimdi 250 kilometre hız yapılabilecek bir aracı o hızı yapabileceğiniz bir yolda kullanıp kullanmadığımızı bilmiyoruz. Yani bu konuda mesela aklın sınırlarını konuşmak için aklın sınırlarını zorlamak lazım yani.
Hı hı.
Bu sınır...
İmanın akla meydan okuması belki de aklın imkanlarını geliştirme açısından, yani ben Hazreti İbrahim'in o kalp tatmin arayışını aklın sınırlarını zorlamak olarak görüyorum biraz da.
Hı hı. Hocamın da mesela insan cihaz yapar dedi hocam. <laughs> İnsan cihaz yapan bir yani insan mucit. Maturidi de icat kavramını kullanıyor insan için. O halaka, ceale kelimesini ayrı tutuyor.
Hı hı.
Onu biraz daha Allah Teala'ya has kılıyor onun sıfatlarına. İnsan diyor icat eder ama nasıl icat eder? İşte yine tanrısal nimetle, bahişle, yani o akılla. Şimdi burada çok önemli bir şey kaçırmamak lazım. Belki hani akıl açısından bir şeyleri kaçırmayalım diye söyleyeceğim. Yani burada insanın temel değeri aklını kullanarak Allah Teala'ya hakkıyla kul olmak ise, değil mi? Aklımızı kullanacağız. Teklif de tamamen bunun üzerine oturuyor ise, imanla aklın tamamen farklı iki şey olduğu, özdeşleşmeyeceğini, imanla bilginin de özdeşleşmeyeceğini konuştuysak, şunları mutlaka vurgulamak lazım. İmanı önce bir kabaca konuştuk. İman bir zandır. Allah Teala'yı görmüyoruz. Kalem örneğini niye verdiniz hocam? Kalemi Allah'ı görseydik o zorunlu bilgi olurdu, inkar edemezdik. Eğer hala inkar etseydik,
Hocam çünkü değer, yani kıymet, benim elimdeki kalemi sizin onaylamanız sizi benim nezdimde kıymetli kılmaz.
tabii ki o.
Ama benim cebimdeki kalemi mesela şimdi koydum. Hocam benim cebimde kalem var dediğimde siz evet sen söylüyorsan doğrudur Hazreti Ebubekir'in diliyle bunu söylediğinizde o zaman Samet Karahüseyin benim için kıymetli biri haline gelir.
Hı hı. Hı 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 hı
Çünkü bana inanmaktadır, güvenmektedir.
hı hı.
İnsanı kul sıfatıyla kıymetli kılan şeyin de bu olduğu kanaatindeyim açıkçası.
Tabii orada iman zan hocam. Ya iman hep zanla başlayan bir süreç. Ya iman zanla başlıyor ama iman Allah'ın bizden istediği veya Peygamberimizin övdüğü o kamil mümin bilgiyle aklını kullanarak, bilgiye ulaşarak ayetlere niye bakın diyor? Deveye bakmaz mısın? Şu yaratılanlara bakmaz mısın? Şu ince ayarlara, bugün teleoloji diyoruz, gaye nizam diyoruz. Ya teknik anlamda konuşuyorum. Çok teknik terminolojiyi boğmayalım ama bir gerçek var.
Hı hı.
Allah'ın bu alemde bir ince işçiliği var. Bir ince sanat var. Yaratılışımızda da bu var. Hocamın işte biyolojiden, genetikteki bu incelikleri gösteren açıklamaları da bunu söylüyor. Demek ki bunları ya akılla ortaya koyuyoruz.
O halde iman körü körüne ulaşabileceğimiz bir şey değil.
Bu süreçte bilgi bize mutlaka lazım. Yani biz bilgisiz, akılsız imanı
Yani fideistlerin söylediği şey kıymetli hocam.
tabii kamil hale getiremiyoruz.